Merhaba arkadaşlar, Rüştayn Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüştü Hoca, fizik öğretmeni. Bu dersimizde TYT ve 10. sınıf konularından optik ünitemizin son başlığı olan renkler başlığıyla beraberiz arkadaşlar. Şimdi beyaz ışık nasıl renklerine ayrılır bakalım. Önce kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde renklerine ayrılır. Burada kırmızı dikkat ederseniz en az kırılmaya uğrayan renktir. Mor ise en fazla kırılmaya uğrayan renktir. Bunu bakın başındaki harflerden kutu sayamam şeklinde aklınızda tutabilirsiniz sevgili gençler. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar diğer sayfamıza. Burada yine baktığımızda tanım bilgimize ne oluyor? Fotonun enerjisi bakın kırmızıdan mora doğru geldikçe fotonun enerjisi gitgide artıyor. Frekansı da artıyor. Dalga boyu azalıyor ve kırıcılık indisi de ne oluyor? Artıyor arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Peki örnek 10'a bakalım. XY saydam ortamlarının ayırıcı yüzeyine beyaz ışık şekildeki gibi gönderildiğinde yeşil ışık sınır açısı yapıyor. Hangileri doğrudur? Burada bakın yeşil ışık sınır açısı yapıyor. Yani 90 derecelik bir açıyla gelmiş. Kırılma açısı en küçük olan ışın kırmızı renkli ışındır. Az önce de söyledik arkadaşlar, en küçük ışın kırmızı, en büyük ışın mor olacaktır kırılma açısı olarak baktığımızda. Yani kırmızı ışık en az kırılmaya uğrar. Şu açı en küçüktür. Mor açı ise en çok kırılmaya uğrayacaktır mor ışın. Şu şekilde. Bir doğrudur. Mor ışığın normalle yaptığı açı mavinin normalle yaptığı açıdan nedir? Küçüktür demiş. Şimdi mavi ışığa bakacak olursak arkadaşlar buradan. Bakın mavi ışığa bakalım. Mavi ışık buradan tam yansıma yapacaktır. Şu şekilde eşit açı yapacak şekilde. Çünkü yeşil yüzeyi süpürmüş. Mor ışın, mor da yine arkadaşlar tam yansıma yapacak ve mavi hangisiyle hangi açıyla tam yansıma yapıyorsa mor da yine aynı açıyla yansımaya uğrar. Çünkü gelme açısı neyse yansıma açısı da o olacak. Yani mor daha çok kırıldı diye farklı bir açıyla yansıma yapamaz. Yani mavi neyse mor da aynı şekilde alfaya alfa açısı olacak şekilde yansıma yapacaktır diyoruz. Demek ki bu daha küçük olmayacak arkadaşlar. Eşit bir açı olmalı.
Demek ki bunu eledik. Sarı ışık X ortamına geçer. Gençler sarı ışığı buraya gönderdiğimizde bakın. Sarı ışık X ortamına geçiyor mu? Kırmızı ışık geçiyor. Yeşil zaten tam sınırda. Sarı yeşilden önce geldiği için sarı ışık da diğer ortama ne yapacaktır? Geçecektir. Üçüncü yargımızda nedir? Doğrudur. Dolayısıyla cevabımız burada ne olacaktır arkadaşlar? 1 ve 3 olacaktır. Evet arkadaşlar, devam edelim. Örnek 11. Su içinde özdeş kırmızı, yeşil, mavi ışıklı cisimlere normale yakın doğrultuda bakan göz cisimleri yüzeyden bu derinliklerde görüyormuş. Bu derinlikleri kıyaslayınız diyor. Şimdi arkadaşlar kırmızıdan bir ışın gönderelim. Aynı şekilde yeşilden bir ışın gönderelim. Kırmızıya paralel bir ışınımız olsun. Şu şekilde. Ve maviden bir ışın gönderelim. O da şöyle gelsin. Kabı biraz daha büyük gibi düşündüğümüzde. Gençler kırmızıya baktığımızda kırmızı gönderdiğimiz ışın normal şurası bakın. Fazla kırılamayacak. Yani uzantısı şuralara bir yere gelir. Dolayısıyla cismi burada görürüz. Yeşile bakalım şimdi. Yeşili nasıl görürüz? Yeşil biraz daha mı kırılmaya uğrayacak? Evet. Demek ki yeşil biraz daha yukarıda olacak şuralarda. En çok kırılmaya uğrayan burada hangisidir? Mavidir gençler. Yani şurayı normal kabul edersek kabı biraz daha büyük düşünelim. Bu çok kırılmaya uğrayacağından bu yüzeye en yakın noktada olacaktır bakın mavi olan cisim. O zaman biz mavinin yüksekliğini yani derinliğini az görürken kırmızının derinliğini daha fazla görürüz. Yani H kırmızı, H yeşil, H mavi şeklinde sıralıyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim gençler. Burada bize ne demiş bakalım. Saydam prizmaya beyaz ışık şekildeki gibi gönderiliyor. Prizmadan çıkan ışınlar X, Y, Z olarak isimlendiriliyor. Cam prizma içindeki bunların hızları yani ortalama süratleri nedir? Şimdi burada X'i biz kırmızı gibi düşünürsek, Y'yi yeşil gibi düşünürsek, Z'yi de mavi gibi düşünebiliriz. Çünkü mavi en çok kırılmaya uğramıştır. Dolayısıyla içeride kırmızı ışık için kırmızının kırıcılık indisi küçük, Sonra yeşil, sonra mavi gelmekteydi. Kırıcılık indisiyle hızlar arasında ters orantı vardır. Yani V kırmızı en büyük, sonra V yeşil, sonra V mavi olacaktır. Yani mavinin hızı en küçük olacaktır. Buna göre ne diyoruz? Vx en büyük, sonra Vy, sonra Vz şeklinde sıralıyoruz bunları. Evet, diğer sorumuz, diğer başlığımız ışık ve boyada renklere bakalım şimdi. Prizmadan geçen beyaz ışığın içinde bulunan ışık renklerinden kırmızı, yeşil ve mavi ana renklerdir. Arkadaşlar ışıkta ana renkler bakın unutmayın. Kırmızı, yeşil ve mavidir. Diğer bütün renkler bu ana renklerin değişik oranlardaki birleşimiyle göze ulaşması ve gözdeki bıraktığı algıdan kaynaklanan renk türleridir. Ana renklerimiz kırmızı, yeşil ve mavi olacaktır. Devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle. Peki eşit şiddette kırmızı ve yeşil ışık göze ulaşırsa biz onu ne algılıyoruz? Sarı arkadaşlar bakın. Kırmızı artı yeşil bize sarıyı veriyor. Kırmızı ana renk ile yeşil ana rengin eşit oranda karışımıyla biz bunu ne algılıyoruz? Sarı şeklinde algılıyoruz. Sarının içerisinde demek ki hem kırmızı hem yeşil vardır. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı şekilde burada da eşit şiddette yeşil ve mavi geldiğinde iki ışık karıştığında bakın bize neyi veriyor? Çiyan rengi veriyor. Yani turkuaz dediğimiz rengi vermektedir. Yine bunun gibi kırmızı artı mavi ise bize eflatunu vermektedir. Yani kırmızı artı mavi ana renkleri bize eflatun, yani bunun diğer ismi magenta arkadaşlar. Magenta rengi vermektedir. Demek ki magenta, sarı ve çiyan renklerde ara renkler olmaktadır ışıkta. Bunu bu şekilde küme şeklinde gösterecek olursanız sevgili gençler, eşit şiddette kırmızı, yeşil, mavi ışınları göze beraber ulaşırsa bakın kırmızı, yeşil, mavi, yani 3 ana renk bakın. Kırmızı artı yeşil artı mavi. Bunu bir beyaz perdeye tutarsanız perdede bakın beyaz rengi elde edersiniz.
Aynı şekilde sarı artı magenta artı çiyanı da tutarsanız sarı, magenta artı çiyan yine ekranda beyaz rengi elde edersiniz. Peki ikili renklerden hangileri beyazı verir bakın. Sarı ile karşısındaki maviye dikkat edin. Kesişimi beyaz bakın. Yine çiyan ile kırmızı kesişim beyaz. Magenta ile yeşil kesişim beyaz. Bu renklerin de arkadaşlar karşılıklı kesişimi bize beyazı veriyor. Evet, bunu da şimdi zaten yine göreceğiz tek tek. Bakalım örnek 13'e. Ne demiş bize? Işıkta renk kuramına göre ışıktaki ana renklerin göze farklı oranlarda gelmesi sonucu algılanan renklere ara renk diyoruz. Işık renklerinin şematik gösterimi verilmiş. Hangileri ışıkta ara renktir? Ana renkler şu dıştakiler değil mi gençler? Kırmızı, yeşil, mavi. Ara renkler ise şunlar bakın. Sarı, magenta, çiyan. Kırmızı yok bakın. Çiyan var, sarı var. Cevap 2 ve 3 olacaktır. Evet gençler, devam edelim. Tanım bilgimize bakıyoruz. Eşit oranda göze ulaştıklarında beyaz algılanan ışık renklerine biz ne diyoruz? Tamamlayıcı renk diyoruz. Işıkta renklerin gösterildiği şematik çizimde bir ara renkle karşısındaki ana renk nedir? Birbirinin tamamlayıcısıdır. Az önce söyledik. Yani burada bakın kırmızı ile çiyan bakın beyazı verdi. Yeşil ile magenta beyazı verdi. Mavi ile sarı beyazı verdi. Bunlar birbirinin nesidir? Tamamlayıcısıdır. Burada da gösterelim bakın. Kırmızı artı çiyan beyaz. Yeşil artı magenta yine beyaz. Mavi artı sarı da yine bize beyaz rengi vermektedir. Gelelim gençler boya renklerine. Boyada ana renk ışıktaki ara renklerdir. Işıkta ara renkler hangileriydi? Sarı, çiyan, magenta. İşte bu boyada ana renk oluyor. Bakın sarı, çiyan, magenta. Yazıcılarda da vardır arkadaşlar. Bir yazıcı aldığınızda yazıcıyla beraber ne gelir? Böyle boyalar gelir. O boyaların üzerinde sarı, çiyan ve magenta yazar. Ve diğer bütün renkler bunların farklı oranlarda karıştırılmasıyla elde edilir. Demek ki unutmuyoruz. Boyada ara renk, ışıktaki ana renkler. O zaman ışıktaki ana renkler boyada ne oluyor? Ara renk oluyor. O zaman boyada kırmızı, yeşil, mavi ne oluyor arkadaşlar? Ara renk oluyor. Yani tam tersi.
Evet, eşit oranda sarı renkli boya ile çiyan renkli boyayı biz karıştırırsak neyi elde ediyoruz bakın? Yeşil renkli boyayı elde ediyoruz. Yine çiyan ile magenta bize mavi veriyor. Magenta ile şurası sarı olacak arkadaşlar. Sarı eşit oranda karıştığında bize neyi verdi? Kırmızıyı verdi. Bakın burada da yine küme şeklinde gösterecek olursanız. Burada artık dışarıdaki ana renkler bakın sarı, çiyan ve magenta. Bunların eşit oranda karışımı siyahı verir. Halbuki ışıkta beyazı veriyordu. Yine burada artık ara renkler hangileri? Yeşil, kırmızı ve mavi. Eşit oranda karıştırırsak yine bize siyahı verir. Yine burada sarı ile mavinin bakın karışımı siyahı veriyor. Yani sarı boyaya mavi boyayı eklerseniz siyahı verir. Zaten şuradaki arkadaşlar küme şeklindeki bu kesişim kümelerini çizerseniz hepsi çıkıyor. Yine yeşil ile karşısındaki magentayı bakın karıştırırsanız siyahı verir. Aynı şekilde kırmızı ile de çiyanı karıştırırsanız bize yine siyah rengi ne yapacaktır? Verecektir. Hatta mavi, kırmızı, yeşilin karışımı da yine siyahtır. Sarı, çiyan, magentanın karışımı da yine siyahtır. Evet, sarı ile magenta bakın. Sarı ile magenta neyi veriyor? Şunlar kırmızıyı. Yine sarı ile çiyan yeşili. Yine aynı şekilde çiyan ile magenta maviyi bakın veriyor. Hepsini buradan bu kümeden bulabiliriz. Örnek 15. Bakalım ne demiş? Bir öğrenci elinde bulunan ana renkteki boya tüpleriyle farklı renkler elde ederek resim yapmak istiyor. Öğrencinin elindeki boya tüplerindeki renkler bakın ana renkler çiyan, magenta, sarı. Buna göre hangileri doğru yapılmış? Yani bu karışımlardan hangileri doğrudur? Resimde çimleri boyamak için çimin rengi nedir arkadaşlar? Yeşil değil mi? Evet. Çimleri boyamak için sarı ve çiyanı mı acaba karıştırmalı? Sarıya bakalım. Artı çiyan diyelim. Şimdi sarının içerisinde de arkadaşlar kim var? Yeşil var. Çiyanın içerisinde de yeşil var. Yeşil burada baskın olduğu için evet yeşil rengi elde eder.
Resimde Türk bayrağını boyamak için magenta ve sarıyı karıştırıyor. Şimdi magentanın içerisinde de arkadaşlar kırmızı var. Başka burada sarının içerisinde de kırmızı var. Tabii bu ışık renkleri gibi düşünerek bunu söylüyorum. İkisinde de kırmızı olduğu için kırmızı baskın ve Türk bayrağı da kırmızı olduğu için evet bunu da elde edebilir. Çizdiği evin mavi duvarlarını boyamak için sarı ve magentayı mı karıştırmalı? Sarının içerisinde arkadaşlar kırmızı artı yeşil var. Magenta'nın içinde ne var? Magenta'nın içerisinde kırmızı artı mavi var. Bu ikisini karıştırdığında da arkadaşlar bakın kırmızıyı elde eder ama mavi dediği için bunu yapamaz. Cisimlerin renkli gözükmesine bakalım. Arkadaşlar mat bir cisim üzerine düşen ışık ışınlarından hangisini yansıtırsa o renkte gözükür. Yani hangi rengi yansıtıyorsa o renk. Cismin boyası ışıktaki ana renklerden biri ise sadece o renkteki ışınları gözü uyarabilecek şekilde yansıttığı için o renkte gözükmektedir. Bakalım kırmızı kitabı arkadaşlar beyaz ışığı düşürdüğünüzde içerisinden sadece bakın göze ulaşan nedir? Kırmızıdır. Aslında burada bir miktar bakın şöyle beyaz ışık geldi. Kırmızı kitaptan bir miktar kırmızının komşusu olan turuncu da yansır ancak göze kadar gelemez. Gözün algıladığı kırmızıdır. Yani bize şunu sorarlarsa kitaptan hangi ışınlar yansır? Kırmızı ve turuncu. Ama göz neyi algılar? Kırmızı diyeceğiz. Yeşil kitap yine arkadaşlar beyaz ışık geldiğinde bakın kutu sayamam. Bunların tamamı zaten beyaz. Yeşil kitabı göz yeşil algılar. Tabii yeşilin yanında arkadaşlar mavi ve sarı komşuları da bir miktar yansıyor. Yani 3 tane yansıyor ama göz bir tanesini algılıyor. O da yeşil. Yine mavi kitaptan mavi ve onun yanındaki mor ve diğer yanındaki yeşiller yansır. Ama göz mavi göze kadar geldiği için göz mavi algılayacaktır. Evet, bir cismin rengi ışıktaki ara renklerden biri ise, yani ışıktaki ara renkler dediğimiz hangileri? Çiyan, sarı, magenta. Üzerine düşen ışıktan hem kendi rengini hem de kendi rengini oluşturan renkleri. Yani mesela sarı ise hem sarıyı yansıtıyor hem de sarıyı oluşturan kırmızı ve yeşili de yansıtıyor arkadaşlar. Burada bunu söylemek istemiş. Göze her üçü de gelir. Göz zaten bunların karışımı olan sarıyı algılayacaktır.
<clears throat> Evet, devam ediyoruz. Mesela sarı renkli cisim. Bakın sarı, çiyan ve magenta. Geldi bakın sarı renkli cisim sarıyı zaten yansıtıyor. Az önce de söyledik. Kırmızı ve yeşil de sarının içerisinde olduğu için onları da yansıtır. Çiyan zaten çiyan rengi buradan yansıtacaktır. Mavi ve yeşili de ne yapar? Yansıtır. Magenta ve cisim hem magentayı hem de kırmızı ve maviyi de ne yapar? Yansıtır. Çünkü magentanın içinde kırmızı ve mavi olduğu için. Evet. Devam edelim. Örneğimize bakalım. Bir cisim yeşil ışık altında yeşil, kırmızı ışık altında kırmızı. Şimdi bu cisim yeşil ise arkadaşlar, tamam, yeşil ışık altında yeşil gözükür. Ama kırmızı ışık altında ana renkler birbirine düştüğünde arkadaşlar, yani bir kırmızı ana renk olduğu için yeşilin üzerine düştüğünde siyah gözükür. Çünkü yeşili oluşturan renklerden biri kırmızı değil. Dolayısıyla her ikisini de yansıtıyorsa bakın hem yeşili hem kırmızıyı, bu kesinlikle nedir? Sarıdır. Dolayısıyla mavi ışık altında da siyah gözüküyor. Çünkü sarının içerisinde mavi yok. Demek ki cismimizin rengi sarı olacaktır diyoruz. Evet, devam edelim. Bir cisim üzerine düşen tüm renkteki ışınları yansıtabiliyor ya da her üç ana renk ışığı da yansıtıyorsa beyaz renklidir. Yani beyaz ışık geldi, kutu sayamam. Tamamını yansıttıysa bu cisim beyazdır. Ya da kırmızı, yeşil, mavi ana renkler geldi. Tamamını yansıttı. Bu nedir arkadaşlar? Bu cisim beyaz cisimdir. Mesela bir cisim düşünelim. Buraya geldi bakın. 3 tane ana renk. İşte kırmızı, yeşil, mavi. Bunlardan kırmızı ile yeşili yuttu, maviyi yansıttı diyelim. O zaman bu cisim nedir? Mavidir arkadaşlar. Yani kimi yansıtıyorsa o renkte gözükür. İşte kırmızı ve yeşil hariç diğerini yansıtıyorsa demek ki diğeri mavidir. Cismin rengi mavi olacaktır. Evet, beyaz cisim <clears throat> hangi renk ışıkla aydınlatılırsa o renkte gözükür. Yani sarı da sarı, mavi de mavi, yeşil de yeşil şeklinde. Bir cisim üzerine düşen ışığın tamamını soğuruyorsa o siyah renklidir. Yani siyah renk tüm ışınları ne yapar? Yutar arkadaşlar. Yansıma yok. Hangi ışını gönderirseniz gönderin.
Evet. Bakalım örnek 19'a. Kırmızı, sarı, mavi renkli fayanslar bir duvara döşenmiş. Bu duvara yeşil ışık altında bakılırsa hangi renkler algılanır? Arkadaşlar kırmızıya ben yeşili gönderirsem ne olacak? Bunlar ana renkler olduğu için birbiri üzerine gönderildiğinde burası siyah gözükür. Sarıya yeşili gönderdiğimde sarının içeriğinde yeşil olduğu için burası yeşil algılanır. Maviye gönderdiğimizde yine mavide ve yeşil ana renklerden biri olduğu için burası da yine siyah algılanacak. Yani siyah, yeşil, siyah şeklinde sıralama yapıyoruz. Sarı renkli cisim hem kırmızı hem de yeşil renkli ışınları ayrı ayrı yansıtır. Çünkü sarının içerisinde yeşil de var, kırmızı da var. İkisini de yansıtır. Ancak kırmızı cisim ya da yeşil cisim doğal sarıyı yansıtmaz. Bakın, doğal sarı. Yani bildiğimiz arkadaşlar bu beyaz ışığın içerisindeki sarı rengi ne yapmıyor? Kırmızı yansıtmıyor. Yeşil de yansıtmıyor. Çünkü bunların içerisinde sarı renk yok. Ancak karışım sarı ise bakın. Bunları ayırt etmemiz lazım. Karışım sarı gönderirsek yeşil cisim bu karışımın içerisindeki yeşili ne yapar? Yansıtır. Bakın. Kırmızı da yine o karışım sarının içerisindeki kırmızıyı ne yapar? Yansıtacaktır. Bunlara sorularda dikkat edelim. Doğal sarı mı? Karışım sarı mı? Evet. Bu durum çiyan ve magenta renkli cisimler içinde nedir? Geçerlidir. Mesela çiyanın içerisinde yeşil olduğu için yeşili yansıtır. Yine mavi olduğu için maviyi de yansıtır. Ancak yeşil cisimler çiyanı ya da mavi cisim, şu mavi olacaktı. Mavi cisim çiyanı ne yapmaz? Yansıtmaz arkadaşlar. Yutar. Magenta renkte de yine magentanın içinde kırmızı ve mavi olduğu için ikisini de yansıtır. Ancak kırmızı ve mavi magentayı ne yapmaz? Yansıtmaz. Örnek 20'ye bakıyoruz. Şekil 1, 2, 3'te bazı renkli cisimlerin üzerine düşen ışınlar gösterilmiş. Hangi şekillerde yansıma yoktur? Sarıya kırmızıyı gönderdiğimizde cisim sarı olduğu için içerisinde kırmızıyı barındırıyor, yansıma vardır. Ancak kırmızının içine doğal sarı ışık gönderildiğinde bunu söylerler arkadaşlar karışım olduğunda. Doğal sarı geldiğinde burada yansıma yok. Kırmızı zaten yeşilden ne yapmaz? Yansımaz. Ana renkler birbirinden yansımıyor. Cevap yalnız bir olacaktır.
Örnek 21'e bakıyoruz hemen. Şekildeki cisim güneş ışığı altında sarı gözüküyor bakın. Sarı renkli cisim zaten güneş ışığı altında sarı gözüküyor. Buna göre bu cisim farklı renk ışık altında kaç değişik renkte algılanabilir? Şimdi kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, moru gönderelim sırasıyla. Güneş ışığı altında sarı gözüken zaten gerçekten de sarıdır. Kırmızıyı gönderdiğimizde sarının içerisinde kırmızı olduğu için kırmızı gözükebilir. Turuncuyu gönderdiğimizde arkadaşlar sarının içerisinde olmadığı için, göze ulaşamadığı için ne yapmaz? Gözükmez. Siyah gözükür. Yine sarıyı gönderdik zaten. Sarı da algılanabilir. Yeşili gönderdik. Evet, sarının içinde yeşil de var. Yeşili de yansıtır. Yeşil de gözükebilir. Mavi ya da morda da yine siyah gözükür. Çünkü sarının içerisinde bunlar yok. Bakın kaç durum var? Sarı, kırmızı, siyah ve yeşil olabilir. Filtrelere bakalım şimdi arkadaşlar. Filtreler ışıktaki ana renklerden biri rengindeki filtre yalnız o renkteki ışığı güçlü geçirir. Diğerlerini soğurur ve komşusunu da arkadaşlar zayıf geçirir. Mesela kırmızı filtre kırmızıyı güçlü geçirir. Yanındaki turuncu az bir şey geçer bakın. Ama göz kırmızı algılar. Göze kadar gelen kırmızıdır. Mesela yeşil filtreden yeşil geçti. Yeşilin yanında aslında şu mavi ile sarı da bir nebze geçti. Ama yeşil göze gelir. Diğerlerini ne yapıyor? Geçirmiyor arkadaşlar. Mavi filtre maviyi geçirdi. Yeşili ve moru da biraz geçirir. Göz yine maviyi algılar. Diğerlerini yutuyor bakın. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sarı filtreye bakalım. Şimdi sarı filtre, sarının içerisinde kırmızı ve yeşil var mıydı? Vardı. O yüzden hem sarıyı hem kırmızıyı hem yeşili geçirir. Tabi kırmızının yanındaki turuncuyu da biraz, sarı yeşilin yanındaki maviyi de biraz geçiriyor. Bunlara da dikkat ediyoruz. Çiyan filtre. Çiyanın içerisinde ne var? Yeşil artı mavi var. Hem çiyanı hem yeşili hem maviyi ne yapar? Güçlü bir şekilde geçirir diyoruz. Gelelim magenta filtreye arkadaşlar. Magenta filtre, magentanın içerisinde kırmızı ve mavi vardı. Magenta rengi zaten geçiriyor. Burada kırmızıyı ve maviyi de güçlü bir şekilde geçiriyor. Göz tabii bunu magenta olarak algılamaktadır.
Örnek 26. Şekilde görüldüğü gibi yeşil renkli filtre üzerine normale yakın doğrultuda tüm renkleri barındıran beyaz ışık, yani güneş ışığı düşürülüyor. Buna göre diyor filtreden geçebilecek renkler hangileri? Zaten arkadaşlar buradan yeşil ne yapar? Kesinlikle geçer. Yeşili ne yaptık? Göze kadar ulaştırdık. Bir de yeşilin yanında bulunan, sağında üstünde bulunan bakın sarı bir miktar geçer. Ve de altında bulunan mavi renk ne yapar? Bir miktar buradan geçecektir. Tabi göz yeşil olarak algıladı. Çünkü göze kadar gelen nedir? Yeşildir. Peki şöyle sorsaydı. Demek ki hangileri geçebiliyor filtreden? Sarı, yeşil, mavi geçiyor. Göz tabi yeşil algıladı. Göze ulaşan hangisi bakın? Yeşil olacaktır. Evet gençler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.